Mübarek olsun.
Sağ olun sizin de.
İşte bu ya.
Nasılsınız?
Hem kendini koruyor, hem karşıdakini koruyor, hem toplumu koruyor.
Çok şükür, evet.
Sağ olasın.
Dikkat ediyoruz.
Kendimizi de koruyacağız, çevremizi de, etrafımızda yani. Sonunda hepimiz kazanacağız inşallah. Bak şu gençler ne güzel bak. Maskelerini takmışlar, pırıl pırıl. Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Selam başkanım, hürmetler.
Hayırlı işler efendim.
Allah razı olsun. Buyurun.
İyisiniz.
Elhamdülillah. Siz de iyisiniz.
Tabii biz kendimizi koruyacağız, karşısındakini de koruyacağız. Dolayısıyla toplumu koruyacağız. Bu bana bulaşmaz. Ben iyiyim. Ya da benim çocuğum taşımaz. Benim gencime bir şey olmaz derseniz inan hepimiz kaybederiz. Yazıksınız.
Tabii.
Ama önemli olan bu kurallara uymak.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Maske, mesafe, temizlik. Eyvallah. Arkadaşlar hayırlı işler, hayırlı günler. Birbirimize lazımız. Dikkat edelim. Sizi seviyoruz. Hadi hayırlı işler. İyisiniz inşallah.
Memleketin en güzel başkanı. Memleketin en güzel başkanı, en çalışkan başkanı.
Allah razı olsun.
Ördü kurban oldu.
İyiyim, sen iyisin.
Cuma mübarek olsun.
Sağ ol, diline sağlık. Allah razı olsun.
Nasılsınız efendim?
Çok şükür sen de iyisin.
Hayırlı cumalar. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Şöyle bir Cuma gününde e, Hunat Hatun'un yaptırmış olduğu külliyenin önünde gerek e, çay ocaklarımızdaki, gerek esnaflarımız, gerekse iş adamlarımızın yoğun olduğu bu bölgede vatandaşlarımıza selam verdik. Gördük ki Kayserimizin insanları aşağı yukarı tama yakın bakın gidiyorlar ve kurallara uyuyorlar. Çünkü biliyorlar ki bu kurallar kendilerinin menfaati için hem kendilerini korumak hem de karşıdaki vatandaşlarımıza zarar vermemek amacıyla e, sonuçta kazanan hepimiz olacağız. Çevremiz olacak, şehrimiz olacak, ülkemiz olacak. Dolayısıyla ben hemşehrilerimize minnet duyuyor, teşekkür ediyorum. İnşallah gerek ülke genelinde, gerek dünyada, gerekse şehrimizde bir miktar hareketlenen bu koronavirüsüne karşı e, yegane savaşın maske, mesafe, temizlik olduğunu Sayın Cumhurbaşkanımızın hatırlattığı gibi bizleri de hatırlatıyor. Bu konuda gerekli hassasiyet hepimizin göstermesi gerektiğini belirtiyor. Değerli hemşehrilerimize sevgiler, saygılar sunuyorum.